Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Günaydın. Keyfiniz, saatiniz bol olsun. Her zaman dediğim gibi güzel bir gün diliyorum. Herkes adına, hepimiz adına. Falımız bugün gene niyetlerimizle alakalı önümüzde duruyor. Bakalım bugün neler var? Bir insandan uzak kalmışsınız, yol ayırmış, yakın zamanda da çok bir araya gelecekmiş gibi durmuyorsunuz. Hemen açıp bakmak istiyorum. Dışarıdaki görseli hızlıca tarif etmiş oldum. Bakalım bugünkü falınızda neler var. Maşallah. Kimin eli kimin cebinde mi desem. Ne kadar çok içinize bastırdığınız kişilerle alakalı konular var mı desem. İş konularında nasıl bir bekleyiş halindesiniz mi desem. Bir yerden başlayalım değil mi? Şimdi bu fincanı da elimde tutmak zorunda kalıyorum. Hiç sevmiyorum bu arada ben elimde fincan tutarak bakmayı. O enerji direkt üzerime yansıyor çünkü. Şimdi bir kere çevrenizde bazı insanlar var. Çevrenizde olan insanlar yakın çevre olarak görünüyor. Aranıza bir mesafe koymuşsunuz. Yani yakın zamanda aile çevreniz olabilir, arkadaş çevreniz olabilir ama sonuç olarak bir set koymuş, aile içi ilişkinize karıştırmak istemiyor olarak çıkıyorsunuz. Sanki böyle önlerinde durmuşsunuz, aile bölümünü de arkanıza almışsınız. Onların karşısında ya ailenizi savunuyorsunuz ya aile içerisinden birilerini savunuyorsunuz ama bu kişilerle karşılıklı gelmiş bir tartışma da diyebiliriz biz buna. Yapılmış olan mücadelede <laughs> konuşacağım. Yapılmış olan mücadele durumunuz var. Bu mücadele durumunda karşınızdaki kişilere rest çekmiş gibi duruyorsunuz. Karşınızdaki insanlar 4-5 kişi olarak görünüyorlar. Mesela ikisi ikisi evli, biri çocuğu gibi. Hani bir aile düşünün 3 kişilik. Belki arkasında da insanlar var ama genelde önünüzde duran kişiler bunlar. Bunlar sizin ailenize müdahale etmeye çalışıyorlar. Aile yaşantınızda yaşamış olduklarınıza karışmaya çalışıyorlar ve siz yakın zamanda bu konularla alakalı bir set çekmiş, aileyi arkanıza almış, onlarla alakalı planlamayı kendiniz yapıyor ve onları karıştırmıyor olarak duruyorsunuz. Ama gönlünüzün bir tarafı da bu tarafta. Biraz aslında arada sıkışmışlık da var. Keşke karışmasalar, keşke aile içerisinde de bu sorunları yaşamasam, hani bana müdahale etmeseler keşke dediğiniz bir süreç içerisinde görünüyorsunuz. Aile içerisine baktığım zaman sayısal değerler, yani parasal konularda da bazı sıkıntılar ve bunları çözmeye çalışan çift görselleri var. Burada bir süredir karar veremediğiniz, havada kaldığınız bir konuda bir dönüş yaşayacaksınız. Bir geri dönüş gibi duruyor bu aslında. Şimdi konu nedir? Parasal bir konu olduğunu düşünecek olursak eğer, harcamayı düşündüğünüz ya da almayı düşündüğünüz bir parada farklı bir durum yaşayacaksınız. Bu yaşamış olduğunuz durum aslında çiftler arasında bir ayrışmaya sebebiyet verebilir. Hani belki de eşiniz size bu konuda destek olmuyor ya da bu fikirlerinize katılmıyor. Burada bir ayrışma durumu söz konusu.
Artı yapılması gereken parasal anlamda bir adım. Bu adımı da daha karar vermemiş ve kararsız çıkıyorsunuz. Burada böyle bir sanki samsara döngüsü, kısa bir döngü ama çok uzun değil. Karar veremediğiniz, yapamadığınız konularla alakalı özellikle 1-1,5 ay kadar düşünceli ve biraz da tartışmalı bir ev ortamınız olabilir. Bu tartışma dediğim gibi para görselleri çok fazla var, fikirsel ayrılıklar var. Bunlarla alakalı ufak tefek çatışmalar yaşanabilir. Ondan sonrasına baktığım zaman siz bir şey yapmak için adım atıyorsunuz. Fakat eşiniz sanki önünüzde durmuş, size elinde bir şeyleri veriyor. Elinde bir şey var, bir para var aslında elinde. Hani siz ne olabilir bu, eşiniz size niye para versin diye düşünüyorum. Kafaya taktığınız bir konuda elleriniz yok, destek arıyorsunuz belki de ama eşinizden mi bir destek gelecek acaba size? Ya da eşinizin çevresinden mi destek alacaksınız? Bir destek var. Burada eşten gelen destekle birlikte önünüz açılıyor aslında. Ve bu konuları, bu anlattığım konular da iç dünyanızda, kendi aile hayatınızda, kapalı alanlarınızda yaşadığınız konular olarak çıkıyor. Yüzeysel olarak hiçbir şeyi çevreye belli etmemeye çalıştığınız süreçler yaşayacaksınız. Burada aile içerisinde dedim ya, eşiniz bir para veriyor size ya da bir konuda destek olmaya çalışıyor. Yalnız sonrasında bu desteğini sizden almaya çalışacak. Ve burada bir sanki ortada bir mal, bir destek vermiş. Bu böyle ortada kalmış, çekiştiriyor olarak çıkıyorsunuz. Niye bu kişi size bu desteği veriyor, sonrasında da geri çekiyor? Burada yalnız aradaki çekiştirme konularından birincisi de taşınma konuları, uzaklaşma, bir şeyleri bir yerlere taşıma, bir yerlerden bir şey getirme. Çekiştirdiğiniz konular bunlar. Bu konularla ilgili karar veremiyorsunuz. Sonuç olarak aslında önümüzdeki 3-4 aylık sürede siz bu konuda eşten destek görüp sonrasında eşle aynı fikirde olmadığınız konularda tartışmalar, huzursuzluklar yaşayacaksınız. Fakat bir an geldiğinde ortada durmuş sanki diyorsunuz ki kulaklarımı her şeye kapatmak istiyorum. Önüme kendi dilediğim şekilde, inandığım şekilde devam etmek istiyorum diyeceksiniz. Burada sizin kazançlarınız var mı? Burada sırtınıza aldığınız yükler var bir kere bir. Bu almış olduğunuz yükleri taşımakta zorlanacaksınız. Bunlar kolay yükler değil. Ve geri dönüp ben bu yükleri aldım, ben bu riski aldım ama ne kadar doğru yaptım diyebilirsiniz. Burada bana kalsa bu falımıza göre risk almamanız, büyük taşımamanız lazım. Ama çok inat ettiğiniz bir konu olduğu için bu riski alacağınızı ve sıkıntı yaşayacağınızı düşünüyorum. Ve burada zaten bu sıkıntı da belki de eşiniz sizin önünüze çıkarak bu sıkıntıyı almamanız adına size yardımcı olmaya çalışacak. Şimdi burada eş diyorum da tabii burada şöyle de değerlendirebiliriz. Çok yakın hissettiğiniz bir kişi. Yani bu eş değil de abla olabilir. İşte ne bileyim eş değil de abi olabilir. Çok yakın bir arkadaşınız da olabilir. Hane içerisine girip çıkan, Değer verdiğiniz, önemsediğiniz kişiyle yaşayacağınız olgular görünüyor burada. Bu süreçte almanız gereken sorumlulukların haricinde çok büyük sorumlulukların altına gireceğiniz, bu sorumlulukların altına girmenizin size hiçbir fayda sağlamayacağı görseller var. Sonuç olarak aile içerisindeki ayrışmaya sebep olacak konulara dikkat edin arkadaşlar. Burada aldım, verdim, gittim, yapacağım, edeceğim planlarınızı bir kere daha gözden geçirin. Ki bana kalırsa, bugün fala bakıyorum, bunu söylüyorum ama gökyüzü olarak da ekonomik dünya, global, Uranüs etkileri, ay tutulmaları, bunlar bizim ekonomik bir krize gireceğimizi de söylüyor zaten. Tüm dünya giriyor evet ama savaşlar da var ne yazık ki. Hani burada ben hep şunu söylemek istiyorum. Elinizde olan para tutun. Dikkatli harcayın. Ayağınızı yorganınıza göre uzatın. Gerçekten. Çünkü burada içsel olarak da boğanın etkisiyle para harcama dürtümüz de artıyor önümüzdeki süreçte. Bir taraftan gelenin yetersizliği, bir taraftan para harcama dürtüsü, sıkışıp kalmayın arada. Böyle bir döngü var. Şöyle düşünün. 6 ay böyle devam edecek. 6 aydan sonrası daha rahat olacak ama bu dönemi biraz daha dikkatli, biraz daha ani ya da fevri, takıntılı kararlar almadan sürdürmeniz gerekiyor. İkili ilişki olarak baktığım zaman burada birlikteliğinizde sorun yaşadığınız bir kişiyle devamlı bir sürtüşme haliniz olacak. Aldım, verdim, ben yaptım, sen yaptın, ben emek veriyorum, sen emek vermiyorsun, sen emek verdin ama bu yeterli değil gibi gibi tartışmalar yaşayabilirsiniz. Burada ayrılıktan daha çok uzlaşılamayan konular söz konusu. Ve zaman zaman çevrenizden kişiler de buna müdahil olmaya çalışacaklar ama karıştırmıyorsunuz. Kendi sorunlarınızı kendiniz halletmeye çalışıyorsunuz. Burada bir taraf sizsiniz ya da karşınızdaki kişi çok fazla yük almış, çok fazla takılmış. Bu yüklerle ilgili de aslında geçmişte yapmış olduğu hatalar önüne gelecek. Bu hatalarla yüzleşmesi gerekecek ama kaçacak. Burada siz biraz onunla ayrışabilirsiniz. Eşinizle yani aslında diyorum, ayrışabilirsiniz. Buradaki bu ayrışmalar sevginizde ufak tefek sıkıntılara bitmesi mi lazım sorularını aslında gündeme getirecek. Yani burada çünkü arada olan bir azı dişi görseli uzun süredir devam eden bir konunun sancılı sürecini ve bitmesi gerekenlerin de biteceği anlamı ifade ediyor. Burada yük almış kişi sorumluluk alarak evliliğinde bazı aksaklıklara sebep olabilir. Burada bitişlerden çok bitişin gün yüzüne çıktığı, konuşulduğu süreçler görünüyor. O yüzden burada kişilerin yapmış olduğu hareket, almış olduğu kararlara dikkat etmesi lazım ki denge tahtasının üstünde eşler birbiriyle dengeli olmaya çalışıyor burada. Ama ortada bir azı dişi ve üzerinde de bir dedikodu görselleriyle dikkat edilmesi gereken bir süreç. Ne kadar birbirinizi severseniz sevin, burada ayrışabileceğiniz konular var, araya girmiş konular var. Burada birbirinden uzak düşüncede iki çift ve hani çevresel olarak da insanları karıştırmamaya çalışıyorsunuz ama üstten üstten bakan artık ne yapıyorsunuz siz diyen insanlar da var çevrenizde.
Dikkatli olması, dengenin sağlanması, denge tahtasında ortaya çok fazla sorun konmaması gereken süreçlere dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Sonuç olarak ben ayrılır mıyım? Yakın zamanda özellikle 6 ayda bir ayrılık söz konusu görünmüyor. Burada devamlı mücadele ettiğiniz ve dengede tutmaya çalıştığınız süreçler var. Özellikle aile, iki tarafında arkasında insanlar var. Aile olduğunu düşünüyorum ya da yakın arkadaşlarınız. Bu konuda size negatif destek verebilirler. Burada ne istediğiniz sizin için daha önemli olmalı. Fikir alın ama kendi fikirlerinizi ortaya koyarak konuşun, konuşun, konuşun. Çünkü burası çok karışık. Bugünkü falımızda tuttuğunuz niyet ilişkiler konusunda. Bu karışıklığı çözmek için biraz sakin bir şekilde karşı tarafın ne yaptığını, ne istediğinizi, ne beklediğinizi söylemeniz <clears throat> çok özür dilerim. Ve bunu da böyle sabırla yapmanız gerekiyor. Sabırsızca yapılan her konuda dağılmalar söz konusu. O diş iyi bir görsel değil çünkü azı dişi görseli. Burada dikkat edilmesi gereken süreçler var. Parasal konularda ayaklarınızın altına sarılmış iki yılan var. Şimdi bu borçlarınızla alakalı olabilir, yetersizlikle alakalı olabilir. Bir de siz yamulmuşsunuz biraz. Yani artık bu ayaklarınıza, bu borçlarınıza çok fazla takılmış. Önünüzden çok elinizde olmayanlarla ilgili kendinizi üzdüğünüz süreçler görünüyor. Burada sanki geçmişe geçmişe gidip vermiş olduğunuz bazı yanlış kararları düzeltmek istiyorsunuz. Ama tabii ki düşünmeniz de size fayda sağlamıyor. Önümüzdeki süreçte bir sıkıntıya gireceğim. Burada ne yapacağımı bilmiyorum diyorsunuz sanki. Burada sizden beklenti içinde olan çok insan var. Yani hepsi hepsi üzerinize geliyor. Aslında şöyle, şurada görünen şu, bakın çok ince kalmışsınız. Karşınızda insanlar sizden beklenti içindeler. Ayakları yere sağlam basan insanlar da var, basmayan insanlar da var. Burada bir zor bir sürecin içerisine gireceğiniz görünüyor. Bu zor süreçte insanların çok fazla tepkisiyle karşılaşma durumunuz olabilir. Burada biraz çelimsiz çıkmanızın sebebi de bu alacak insanlar olarak değerlendirirsem, bunu sizden alacaklı insanlar olarak değerlendirirsem, alacaklarını almak adına karşınızda görünüyorlar. Siz bu kişilerle mücadele edeceksiniz ama gücünüz yok. Burada açılan bazı kapılar var ama bunlar yeterli gelmeyebilir. Yani önümüzdeki süreçte maddi anlamda özellikle 1,5 ay sonra, özellikle 1-1,5 ay sonra hatta önünüze çıkan engellerde güçsüz görünüyorsunuz. Güçlenmek için ne yapmalıyım? Düşüneceksiniz, karar vermeye çalışacaksınız. Buradaki bu duruşunuzu değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Ama bunun için biraz geç kalmışlık da var. Hani artık bu sıkıntıyı göze almış, yolunuza devam edeceksiniz. Ama bu süreçte zaman zaman önünüze taş koyan, sıkıntı yaratan ve bunlarla mücadele etmeniz gereken süreçler görünüyor. Karşınızdaki kişiler çok laftan anlamaz. Banka olabilir, laftan anlamayan kim olabilir diye düşünüyorum. Hani artık resmi kurumlara olan bir borç ise şayet önünüzde net olarak dimdik duruyorlar. Mezar taşı gibi çıkıyor yani. Her türlü alacak demek bu.
Alma durumunda kalacaksınız. Ve 2-3 ay, 4 ay sonra sırtınızda borçlarınızla önünüze baktığınız görünüyor. Bu borçlarla nasıl yürürüm, nasıl devam ederim demeyin, yürüyeceksiniz. Çünkü bu yükler eğer sizin önünüze geldiyse zaten sizin kaldırabileceğiniz yüklerdir. Bunları kaldırarak yolunuza devam edeceksiniz. Bu falda çok büyük sorunlarla karşılaşabileceğiniz ama bu sorunlarla mücadele edip önünüze bakacağınız süreçler görünüyor. Sorunlar kötü evet, ama mücadele edip önünüze bakmanız, geçmişe bakmamanız da bu anlamda size fayda sağlayacak ama bugün için geçmişe bakıyorsunuz. İlerleyen süreçte bazı güzel kapılar diyorum. Çok iyi kapılar da yok bu arada ama bazı güzel kapılar sizi geleceğe biraz kararsız ama adım atarken yolunuzu bulmanızı sağlayacak. Burada <clears throat> tanıştığınız bazı kişiler olacak. Hatta bir tanesi aile çevresinden bir kişinin desteğiyle gelen birileri. Burada size bazı yollar açılıyor. Bu yollar karşılıklı konuşmayla önünüzü açacağınız bazı sıkıntılardan kurtulacağınız anlamı taşıyor. Sanki birisi size okun ucuna bir anahtar koymuş ki 17 rakamı var burada. Onu size yönlendirecek. Yani 17'li bir rakamda bir yerden gelecek güzel bir konu. Anahtar demek başlangıç demek. Güzel bir başlangıcınız olacak. Burada 7-17 de diyebiliriz aslında. Çok birbirlerine paralel değiller ama çok güzel bir haber arkadaşlar. O kadar sıkıntılarınızı böyle sırtınıza almış, yolunuzda ilerlemeye, mücadele etmeye çalışırken bu gelecek haber sizi çok rahatlatacak. Burada aslında 2 ay kadar yoğun bir sıkıntı sonrasında gelecek olan haberle güzel bir gelişme ve önünüzde açılan güzel bir süreç var. Burada bir aydınlanma, sabreden derviş aslında sistem bu görünüyor. Bu sıkıntılardan kurtulacak mısınız? Tamamı değil ama özgürleşmiş hissedeceksiniz bazı şeylerden kendinizi. Hissiyat olarak birçok konu, çevrenizde birçok insan yalnız olmaya devam edecek. Çok fazla boş konuşan insanlar da var çevrenizde, özellikle iş hayatınızda. Ama sonuç olarak siz burada almış olduğunuz destekle sorunlarınızın bir bölümünden kurtulup önünüze bakacaksınız. Takılıp kalmıyorsunuz yani. Mesela ilişkilerde takılıp kaldığınız süreçler görünüyor ama parasal konularda takılıp kalmadığınız, önünüze baktığınız süreçlerde 2-3 ay içerisinde hayatınıza girmeye başlayacak. Bu da güzel bir gelişme. Zaten iş hayatı ile ilgili yaşamış olduğunuz kararsızlık sıkıntıya bürünecek. Zaten siz bekliyorsunuz bu sıkıntının size gelmesini. Bu sıkıntı geldiği günde biraz kararsız ve bocalamış duruyorsunuz. Bu bocalamalarla ilgili bir mücadele haliniz var. Çok fazla yol kat edemezsiniz ama bir an geliyor sanki diyorsunuz ki evet bunları yapmam gerekiyor. Ve yaptığınız anda da yüklerinizden tam olarak kurtulmuş değilsiniz. Hani diyeyim ki size yapmış olduğunuz şey %30'unu siler, %70 üstünüzde kalır. Ama ondan sonrasında dediğim gibi alacağınız hızlıca gelecek olan bir açılış, anahtar bir başlangıç sizi çok rahatlatacak. Yakın zamanda bakın %30'la alakalı gene konuşabiliriz. Bazı sıkıntılarınızdan kurtuluyorsunuz. Bazı şeylere çözüm bulacaksınız. Ama bitmek tükenmek bilmeyen sorunlar da burada görünüyor. İş yerinde baskı alan görseller de var. Burada iş yerinde bir baskı, beklentinin büyük olması, bunların sizin kafanızda biraz kaygı yaratması durumları da söz konusu olabilir. Ama aslında bunlar için de sürecin en az 2 ay olduğu, 2 ay sonrasında yapılan konuşmalarla önünüzün açılacağı, aydınlanacağı görünüyor. Yüzük beklentisi içinde olanlar, bir dileğiniz varsa eğer bir yüzük görselimiz var. Bir evlilik teklifi alabilirsiniz. Burada yakın zamanda yalnız, hani 1-2 hafta içerisinde bir evlilik teklifi görselleri görünüyor. Aile içerisinde kalıplaşmış bazı sorunlar var. Artık bunları sorun olarak görmek istemiyorsunuz. Sanki bulunduğunuz ortamı kabullenmiş, yolunuza devam etmeye çalışır çıkıyorsunuz burada ekstra olarak. Burada yön bulmaya çalışacaksınız. Bazı şeyleri kategorize etmeye, organize etmeye çalışacaksınız. Burada aslında bir süre sonra açılan bir ön görselleri var. Aslında su akacak yolunu bulacak. Bugün görsel bu. Bakın buralar karanlık. Sonrasında ağaçlar, tüm dilekler, istekler demek. İç dünyanızda yaşamış olduğunuz isteklerinizle alakalı bazı çalışmalar yapacaksınız. 10 isteğiniz varsa bir ya da ikisi olur yalnız. Çok iyi değil, öyle söyleyeyim. Çünkü zaten karamsarda bakıyorsunuz. Adım atmaktan çok ne yapayım, ne edeyim diye düşünüyorsunuz. Yani burada bir karar verip adım atmanız lazım. Bu da nereden baksan 2 ayınızı alacakmış gibi duruyor. İşle alakalı bakın burada da aynı görsel var. Bir gelişme olacak. Bu gelişme sizi çok rahatlatacak. Ama süreci var. Onun dışında iş yerinde huysuz, mutsuz, böyle boğazına ellerinizi dayamış bir kişi var. Bununla bir mücadeleniz var. Bu kişi de çok huysuz ama yani öyle böyle değil. Hatta kaçıp uzaklaşmak, işten ayrılmak isteyeceksiniz ama arkanızda sizi tutan birileri var. Bu kararınız çok da olurunda bir karar değil. Yolunuza devam edeceğinizi düşünüyorum. Taşınma beklentisi içinde olanlar için güzel gelişmeler yaşanabilir ama tam bir taşınma görseli yok. Sıkıntılı taşınma görselleri de var. Ben bir yola gitmek istiyorum. Bu yolla alakalı çok kararsızım. Şöyle bir iki hafta daha kararlıymış gibi davranırsınız ama önünü kaparsınız yolunuzun. Çünkü gene bir engel var bu yolda. Sizden kaynaklı mı orası biraz muamma çünkü çok kararsız görünüyorsunuz ama üzerinde olan yükte çıkılacak olan yolda bazı sıkıntılar olduğunu, gitsen de amacına hitap etmeyeceği görselleri var. Yani bu yol sizin için ne kadar doğru diye düşünüyorsunuz bugün. Yarın öbür gün şunu düşünebilirsiniz. Bu yolda benim hayrıma ne var ki diye düşünebilirsiniz. Onu düşündüğünüz zaman da bu durumdan vazgeçeceğinizi düşünüyorum fal olarak.
Evet efendim, güzel olanlar bizi bulsun, kötüler de bize uzak dursun. Ama gene tekrar edeceğim, bunu bir süre daha tekrar edeceğim. Lütfen paranıza dikkat edin. Harcadığınız 5 kuruşun hesabını yapın. Dönemsel olarak gerçekten hesap aylarındayız. Ayağınızı yorganınıza göre uzatın. Ben çok zorlanıyorum. Boğa beni çok etkiliyor bu aralar. Ama bunu yapmak zorundayız. Devamlı bunu hatırlatacağım size arkadaşlar. Kusura bakmayın o yüzden. Ama iyiliğimize olan şeyleri söylemek zorundayım. Çünkü biliyorsunuz aynı zamanda artık astrologum. Bu konuda da gökyüzünü okumaya başladım. Okuyorum, görüyorum. Gördüklerim karşısında da zaman zaman irkiliyorum. Çünkü bize astrolojide önce kötüyü öğretiyorlar. İyiler zaten cepte. İyileri çok görmeyiz ya, hani önümüze çıkan kötüleri görürüz. Kötülerle mücadele etmedir aslında hayat. O yüzden bu aralar parasal konulara, dünya genelinde zaten parasal konulara dikkat etmemiz gerekiyor. Dünya açısı da çok büyük. Yani dünyada da saçma sapan değişiklikler olacak ekonomik olarak. Onlar da bizi rahatsız edebilir. Ülke olarak zaten böyle şeylerden çok etkileniyoruz ya, hani bunu herkes artık biliyor. Çok fazla ekstrem bir şey söylediğimi de düşünmüyorum zaten. Bugünlük falım bu kadar. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz ve yorum yaptığınız için teşekkür ediyorum. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.